Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni video hoş geldiniz. Birkaç ay gündür video çekemiyorum. Üniversitelerde uzaktan eğitime geçmişti. Tekrardan Nisan başı açılmıştı. Ben vize sınavlarım var diye ailemin yanında kalmayı da tercih etmiştim. Ondan sonra da vize sınavlarım bittiği için geri dönmeye karar verdim. Kısacası yani öğrenci apartına geçtim tekrardan. Buradaki evi birazcık daha düzelttim. O yüzden birkaç gündür video çekemiyordum. Evet, konumuza gelecek olursak arkadaşlar, Torq Nutrition bana yaklaşık bir iki hafta önce içinde tüm aromaların bulunduğu protein kutusunu yolladı. Kendilerine teşekkür ederim. Videoyu tek tek shorts olarak çekmeye başlamıştım. İlk başta çilek aromalıyı çekmiştim. Gelin sizlerle birlikte onu bir izleyelim.
Selamlar arkadaşlar. Elimde Torq Nutrition'ın tüm protein tozları aromalarını içeren bir paket var. Bugün sizlerle birlikte bunun açılışını yapacağız ve bir tane aromayı seçip bunun tadım testini yapacağım. Aromaların yerlerini karıştırdım. Sizlerle birlikte ilk tane çekiyorum. Bugünkü konumuz çilek aroması. İlk defa sizlerle birlikte deniyorum. Paketi daha hiç açmadım. Sırf doğal tepkimi görün diye. Bir serviste yaklaşık 24.4 gram protein, 5.1 gram BCAA ve 0.8 gram da vitamin B6 bulunuyor. Hemen o zaman açılışımıza geçelim. Shaker'ımda yaklaşık 250 mililitre su var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ürünümü karıştırdım. Yani koku olarak aşırı güzel, çilek bahçesine düşmüş gibi hissediyorum. Karışma olarak da 2-3 kez karıştırmama rağmen suda topaklanma gibi herhangi bir durum olmadı. Evet ve en son test, tadım testi. Afiyet olsun bize. Çilekli süt, başka bir şey demiyorum. Evet arkadaşlar, diğer aromalar için takipte kalmayı unutmayın. Videomu da beğenirseniz sevinirim. İyi alışverişler.
Ürünlerin tadım testini hepsini bir anda açıp tek bir videoda yapamayacağımı dolayı shorts videolarına böldüm. Her aroma için bir antrenman sonrası şeklinde yapacağım. Şimdi ama bunu genel olarak sizlere üründen bahsedeceğim birazcık. Arkadaşlar, ürünümüzde yaklaşık 14 adet paket bulunuyor. Toplam yani 7 aroma var. Her aromadan ikişer adet şase bulunuyor. Şimdi şöyle göstereyim sizlere. Tabii bir iki tanesini kullandım. Ürünün fiyatı yaklaşık 390 lira. Ama benim indirim kodum var arkadaşlar, biliyorsunuz Mesut5 isminde. Bu kodla biraz daha uygun alabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim sizlere. Evet, kutumuzu açalım. İlk elime gelen aroma çilek aroması. Şöyle göstereyim çilek kutusunu. Ürünlerin hepsinde aynı miktarda besin değerleri var. 24.4 gram protein, 5.1 gram BCAA ve 0.8 gram vitamin B6 bulunuyor.
İkinci limon. Onu da böyle göstereyim. Üçüncüsü muz. Bu aromayı gerçekten çok beğendim. Bunun videosunu da yakında shorts olarak yükleyeceğim. Kurabiye aromalı olanı var. Bu aromayla pankek yapmıştım. Daha doğrusu krep diyelim. Bunun da fotoğrafını yan tarafa koyarım. Bu ürünlerle ilgili güzel tarif videoları gelecek bu arada. Onlar için de takipte kalmayı unutmayın. Evet, sıradaki çikolata favori aromamdır zaten, klasik. Onun dışında şimdi ne geliyor? Beyaz çikolata. Bunu da aşırı merak ediyorum. Videosunu çekmek için sabırsızlanıyorum. Ondan sonra aynı şekilde. Hatta beyaz çikolatadan bile daha çok merak ettiğim mango aromalı var. Hatta bunu sizlerle birlikte şu an deneyeceğim. Şimdi karar verdim. Bir aroma daha var. Yani mangonun da bir tane daha var arkadaşlar. Bunu da işte shorts olarak çekerim. Böyle dursun. Bunu ama bu videoluk şimdi kullanacağım sizlerle birlikte. Son olarak bir tane daha beyaz çikolata ve limon aroması var. Pakette bitmiş bulunmakta. Dedim içinde bir tane çileği, bir de bir tane de muzu kullanmıştım. Totalde her aromadan iki tane var. Kutumuz bu şekilde. Şimdi bu kutuyu almanızdaki amaç, mesela protein tozu alacaksınız. Hangi aromaları hiç denemediniz. Genel olarak bir aromaları deneyip kendinize en uygun olan protein aromasını seçmek isterseniz bu ürün birebir. Evet, shaker'ımı aldım yanıma ve mangolu protein de burada. Shaker'ımda yaklaşık yine 200-250 mililitre arası su var. Umarım şu an iyi çıkıyorumdur. Işığı tam ayarlayamadım buraya yeni geçtiğim için. Kokusu beğendim. Kokusu güzel. Evet, hadi bakalım. Daha öncesinde hiç mango yememiştim. İçmek nasip oldu. Muz aromasının görüntüsüyle aynı gibi. Evet. Çok karıştırmadım gördüğünüz gibi. Topaklanma gibi herhangi bir şey söz konusu değil. Bu markanın en çok bu özelliğini seviyorum. Şimdi gerçekten aromaları ve suya karışması kaliteli. Aroma başarılı. Tabii herkesin damak zevki farklı. En sevdiğim bu değildir <laughs> büyük ihtimal. Daha denemediğim bir sürü aroma var ama yani benim favorim bu olamaz. Ama dediğim gibi aroma başarılı.
Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Daha iyi videolarla karşınızda olmaya çalışmak istiyorum. En büyük hayalim bu diyebilirim. Bana destek olursanız bu yolda çok sevinirim. Söyleyeceklerim bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sayfayı ziyaret etmeyi unutmayın. Herkese şimdiden afiyet olsun.